Merhaba sevgili çocuklar. Mavi Önlük kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıkarma problemlerine giriş yapacağız. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık peki hatırlayın. Toplama işlemiyle ilgili problemler kurmuştuk. Yani problemleri biz yazmıştık, öyle değil mi? Peki problemleri yazarken neye dikkat etmiştik? Verilenlere ve istenene dikkat etmiştik, öyle değil mi çocuklar? Peki bakalım bugün ne yapacağız acaba? Önce başlığımızı okuyalım. Şekille göster. Parantez içinde ne demiş? Çıkarma problemleri demiş. Hadi şimdi yönergemizi okuyalım ve ne yapacağımızı iyice anlayalım. Önce problemi okuyalım. Sonra verilen bilgilere göre yuvarlakları boyayıp işaretleyelim. Daha sonra problemi çözelim. E hadi o zaman önce birinci problemi bir inceleyelim. Bakın şekille gösterme kısmını çünkü yapmışlar. Acaba nasıl yapmışlar? İnceleyelim mi beraber? Ayla'nın evinde yetiştirdiği on altı çiçeği vardır. Çiçeklerine su vermeyi unuttuğu için yedi tanesi kurumuştur. Ayla'nın kaç çiçeği kalmıştır? Çocuklar, Ayla'nın on altı çiçeği varmış. Bu çiçeklerden yedi tanesi kurumuş ya. E yedi tanesi kurursa Ayla'nın çiçekleri artar mı azalır mı? Düşünün bakalım. Evet, haklısınız, azalır çocuklar. O zaman ne yapalım? Şekille nasıl göstermiş? Bir inceleyelim. Çocuklar, biz şekille göstermeye matematikte modelle gösterme diyoruz. Yani aslında burası bu problemin modellemesi. Şekille göster kısmı modelleme kısmıdır çocuklar. Bu da aklınızın bir köşesinde kalsın lütfen. Çocuklar, Ayla'nın başlangıçta kaç tane çiçeği vardı? on altı çiçeği var değil mi? Bakın burada altını çizelim. Bu nedenle on altı tane çemberin içini sarıya boyamış. Hatta sayarak bakalım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bakın on altı tane çiçeği olduğu için on altı tane çemberi sarıya boyadık. Peki şimdi ne yapacağız? Çiçeklerine su vermeyi unuttuğu için ne olmuştu? yedi tanesi kurumuştu. O zaman yedi tanesini kurutalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi tanesini kuruttum. E, yedi tanesi kuruyup gittiğine göre bakın bunlar artık ayrıldı gitti. Bunlar geriye kalanlar değil mi çocuklar? Peki geriye kaç tane kalmış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çocuklar aslında problemin cevabını şu an biz modelleme kısmında görüyoruz. Geriye kaç tane kalmış dedik? Söyleyin bakalım.
dokuz tane kalmış dedik, öyle değil mi? Şimdi işlemimizi rahatlıkla yapabiliriz çocuklar. Ayrıca işlemi yaptıktan sonra modellemeye bakarak da kontrol edebiliriz artık. Çocuklar benim başlangıçta, daha doğrusu Ayla'nın başlangıçta kaç çiçeği vardı? Tekrar söylüyorum. on altı. Hemen on altı çiçeği işaretledim. on altıyı yazıyorum bu nedenle. Peki yedi tanesi kuruduğuna göre Ayla'nın çiçekleri azaldı demiştik. E, azalma deyince aklımıza hangi işlem geliyor çocuklar? Çıkarma işlemi. Çünkü on altıdan yedi tanesini kurutup çıkaracağız değil mi? Hadi o zaman yedi yazalım ve yedi tanesini çıkaralım. Peki biz çıkarma işleminde ne yapıyorduk? Geriye doğru ritmik sayma yapıyorduk değil mi? on altı aklımda. Geriye doğru kaç sayacağım çocuklar? yedi sayacağım. Hadi beraber sayalım mı? on altı aklımda. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Çocuklar geriye kaç çiçek kalmış? dokuz çiçek diyorum. Peki şimdi kontrol edelim. Bakalım modellememizle bizim işlemimiz acaba aynı mı oldu? Çocuklar başlangıçta on altı tane çember var demiştik. Bakın burada. E ben de zaten on altı çiçek olduğu için buraya on altı yazdım. Yani eksilen sayı on altı. Peki kaç tane çiçek kurumuştu? yedi tanesi kurumuştu. E ben burada zaten yedi tane çembere çarpı koydum değil mi? Buraya da ne yaptım? Çıkan sayı yedi diye belirttim. Cevabımız kaç çıktı peki? Yani kalan kaçmış çocuklar? dokuz çiçek dedim. Burada kaç çiçek kalmıştı peki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın ben dokuz buldum. Modellememizde de yine cevabımız dokuz. O zaman biz işlemimizi kesinlikle doğru yaptık diyoruz. Hadi şimdi ikinci probleme geçelim. Hilal oyuncağıyla üfleyerek on üç baloncuk çıkarmıştır. Baloncukların beş tanesi havada patlamıştır. Geriye kaç baloncuk kalmıştır? Çocuklar bu problemle ilgili neyi biliyoruz? Hilal'in on üç baloncuk çıkardığını biliyoruz değil mi? Ve bu on üç baloncuğun da beş tanesinin havada patladığını biliyoruz. E havada beş tane balon patlarsa çocuklar baloncuk sayısı artar mı azalır mı? Azalır. Evet, harikasınız. E, azalmayı düşündüğüme göre o zaman ne yapacağım? Çıkarma işlemi yapacağım. Yani on üç balondan beş tanesini patlatıp göndereceğim, öyle değil mi? Ama ne yapalım? Önce modelleyerek gösterelim. Başlangıçta üfleyerek kaç baloncuk çıkarmıştı? on üç baloncuk çıkarmıştı. O zaman ben on üç tane çemberi boyayacağım. Hadi beraber boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Çocuklar bakın on üç baloncuğu burada boyayarak gösterdim. Şimdi bu on üç baloncuktan beş tanesi havada patlayacak. Hadi patlatalım mı beş tanesini? bir, iki, üç, dört, beş. Çocuklar bunlar patlarsa baloncukların arasından çıkıp gider. Azalır yani baloncuklarımız, öyle değil mi? E bunlar da benim kalanlarım değil mi çocuklar? Peki geriye kaç tane kalmış? Hadi beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çocuklar geriye sekiz baloncuk kalmış. Biz aslında şu an modelle göstererek cevabımızı bulduk bile. Şimdi sadece işlemimizi yapacağız. Hadi bunu işleme çevirelim. Başlangıçta kaç tane baloncuk vardı? on üç yazıyorum hemen. on üç baloncuk vardı çünkü. Demek ki eksilen sayımız on üçmüş. Peki kaç tanesi patlamıştı? Bakın buraya. beş tanesi, öyle değil mi? beş tanesi çıkıp gidecek şimdi aralarından. Baloncuklarım azalacak. E o zaman geriye kaç tane kaldı? Hadi o zaman çocuklar parmaklarımız devreye girsin. on üçten geriye beş sayalım. Hazır mısınız? on üç aklımda. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Çocuklar geriye sekiz baloncuk kalmış. Hemen yazıyorum baloncuk diye. Peki şimdi hemen modelleme ile işlemimi kontrol ediyorum. Eksilen sayı on üç dedim. Bakın burada da on üç tane çemberi boyadık. Çıkan sayıya beş dedik. Çünkü beş tane baloncuk patlamıştı. Bakın burada beş tane baloncuk patlattım. Ve geriye sekiz baloncuk kaldı dedim. E burada geriye bakın çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz baloncuk kaldı. O zaman ben kesinlikle doğru yaptım işlemimi. Şimdi hep beraber üçüncü probleme geçelim. Hadi hep beraber üçüncü problemimizi okuyalım. Sınıfımızda on beş öğrenci var. Öğrencilerin altı tanesi kız öğrenci olduğuna göre kaç tanesi erkek öğrencidir? E çocuklar hemen önce sınıfımızın mevcudunu bir işaretleyelim. Sınıfımızda toplamda kaç öğrenci varmış? on beş öğrenci varmış. Bu on beş öğrenciyi hemen sarıyla boyayarak gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Çocuklar on beş öğrenciyi gösterdik. Peki biz bu problemle ilgili başka neyi biliyorduk? Öğrencilerin altı tanesi kız öğrenciymiş. Bakın altı kız öğrenci varmış. altı tane kız öğrenci varmış. Bize neyi soruyor peki? Erkek öğrenci sayısını soruyor. Çocuklar bu on beş öğrencinin altı tanesini işaretlersem geriye kalanlar zaten erkek öğrenci olmaz mı? Çünkü bir sınıfın mevcudu kızlardan ve erkeklerden oluşur. Kızlarla erkekler bir araya gelir ve sınıfın mevcudunu oluşturur. E ben kızları çıkarırsam geriye kalanlar erkek öğrencilerdir, öyle değil mi çocuklar? Hadi o zaman önce kızlarımızı bir işaretleyelim. Kaç tane kız var burada? altı tane. O zaman altı tane kızımızı bir bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben bu altı tane kızı sınıftan dışarıya çıkarırsam şu geriye kalanlar erkek öğrenciler olmuyor mu çocuklar? E böylelikle erkek öğrencilerin sayısını da bulmuş olduk. Kaç tane erkek öğrenci varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane erkek öğrenci varmış çocuklar. Cevabı bulduk bile. Hadi şimdi bunu ne yapalım? İşleme dönüştürelim. Kaç tane öğrenci vardı başlangıçta? Sınıfımızın mevcudu on beş kişiydi. O zaman on beş öğrenci vardı. Hemen on beşi yazıyorum. Peki ben kaç tane öğrenciyi dışarı çıkardım? altı tane kız öğrenciyi dışarı çıkardım değil mi? E, altı tane kız öğrenci dışarıya çıkarsa geriye kalanlar ne olur? Erkek öğrenci olur. Hadi şimdi on beşten geriye altı sayalım. on beş aklımda. Geriye doğru sayıyorum. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Bakın çocuklar, sonucumuz da modelleme ile aynı çıktı. dokuz erkek öğrenci. Modellememizle işlemimiz birebir aynı olduğu için çocuklar demek ki cevabımız kesinlikle doğru diyoruz. Kontrol etmiş olduk bu sayede. Hadi şimdi dördüncü probleme geçelim. Birlikte okuyalım çocuklar. Otobüste on bir yolcu var. Durakta üç yolcu indi. Otobüste kaç yolcu kalmıştır? Çocuklar, durakta üç yolcu inip giderse otobüsün içindeki yolcu sayısı artar mı azalır mı? Düşünün bakalım. Evet, doğru bildiniz. Azalır tabii ki, değil mi? Çünkü üç tanesi aralarından çıkıp gidiyor. O zaman biz de azaltacağız. Yani çıkarma işlemi yapacağız yine demek ki. Şimdi başlangıçtaki yolcu sayısını bir belirtelim. Kaç taneydi çocuklar? Ne yazıyor burada? on bir yazıyor. O zaman on bir tane çemberi boyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir yolcuyu gösterdim. Peki on bir yolcudan kaç tanesi inmişti? üç tanesi. üç tanesini indirelim. bir, iki, üç. üç tanesi inince diğerlerinden ayrılmış oldu değil mi? Onları ayırdım. E bu geriye kalanlar değil mi zaten çocuklar? E geriye kalanları soruyor bize. Kaç tane kalmış? Hadi beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geriye sekiz yolcu kalmış çocuklar. Bakın modelleme yaparak biz şu an aslında soruyu çözdük. Hadi şimdi bunun işlemini yapalım. Kaç yolcu vardı başlangıçta çocuklar? on bir yolcu vardı. Hemen buraya on biri yazdım. Peki kaç tanesi inip gitmişti? üç tanesi değil mi? üç yolcu indi demiştik. O zaman on birden üçü çıkarıyorum. Geriye kaç kaldığını söylüyorum. Çocuklar on bir aklımda. Geriye doğru kaç sayacağız? üç sayacağız. Hadi beraber sayalım. on, dokuz, sekiz. on birden üç çıkarsa sekiz kalır diyoruz. sekiz yolcu. Bulduğum yolcu sayısı olduğu için sekiz yolcu diye yanına belirtelim. Çocuklar bakın modellememize burada sekiz yolcunun kaldığını söylemiştik. Gerçekten de cevabımız sekiz çıktı. Biz kesinlikle o zaman doğru yapmışız. Kontrol etmiş olduk bu sayede. Hadi beraber beşinci probleme geçelim. Otoparkta on araba var. Arabaların dört tanesi otoparktan ayrıldı. Geriye kaç araba kalmıştır? Çocuklar dört araba ayrılırsa otoparktaki araba sayısı artar mı azalır mı? Düşünün bakalım. Evet, azalır. O zaman bu bir çıkarma işlemi gerektiren problem değil mi? Biz ne yapalım? Önce otoparktaki araba sayısını yani on arabayı bir gösterelim. on tane çemberi boyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane çemberi boyadım. Otoparkta on araba olduğunu ne yaptık? Gösterdik. Peki bu arabalardan kaç tanesi otoparktan ayrılmıştı çocuklar? Bakın buraya. dört tanesi ayrılmıştı. O zaman dört tanesini gönderelim. bir, iki, üç, dört. dört tanesi ayrıldı gitti.
E bunlar zaten geriye kalanlar değil mi çocuklar? Bize de zaten geriye kaç araba kaldı diye sormuştu. Kaç araba kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı araba kalmış. Çocuklar şu an problemi çözdük aslında. Cevabımızı bulduk. Ne yapacağız? Bunu işleme dön- dönüştüreceğiz. Hadi beraber işlemini yapalım. Başlangıçta kaç araba vardı çocuklar? on araba vardı. Yani eksilen sayımız on. Bu on arabadan kaç tanesi ayrılıp gitmişti bakın? dört tanesi. E ondan dört çıkaracağız. ondan geriye dört saymak çok kolay değil mi? on aklımda. dokuz, sekiz, yedi, altı. E çocuklar geriye altı araba kaldı. E burada kaç araba kalmıştı çocuklar? Bakın. beş, altı. E o zaman bizim modellememizle işlemimiz birbirinin aynısı. Kesinlikle doğru yaptık diyebiliriz. Bu sayede kontrol ettik yine. Hadi hep beraber bu sayfanın son problemine geçelim. Birlikte okuyalım. Babamla beraber on dört balık tuttuk. Eve gelirken dört tanesini komşumuza verdik. Eve kaç balık getirmiş olduk? Çocuklar ben balıklarımın dört tanesini komşuma verirsem benim balıklarım artar mı azalır mı? Söyleyin bakalım. Evet, azalır. Demek ki bu çıkarma işlemi gerektiren bir problem. Hemen gelin modellemesini yapalım. Babamla beraber kaç balık tutmuştuk? on dört balık tutmuştuk. O zaman on dört balığı önce göstermem gerekiyor. on dört tane çemberi boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört balığı gösterdik çocuklar. Peki kaç tanesini komşuma vermiştim ben? Bakın buraya. dört tanesini komşuma vermiştim. O zaman dört tanesi benim balıklarımın arasından çıkıp gidecek. Hadi dört tanesini işaretleyelim. bir, iki, üç, dört. Bu dört balık benim balıklarımın arasından ayrıldı. Geriye kaç balık kaldı? Hadi sayarak, sayarak beraber bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çocuklar ben eve on balık götürmüşüm. Çünkü geriye on balık kalmış. Cevabı bulduk sizlerle birlikte. Hadi şimdi bunu işleme dönüştürelim çocuklar. Başlangıçta ben babamla kaç balık tutmuştum? on dört balık. Hemen on dördü yazıyorum.
Peki bu balıklardan kaç tanesini komşuma verdim? Yani kaç tanesi ayrılıp gitti? dört tanesi çıkıp gitti. Çıkan sayımız dört. Geriye kaç tane kaldı? Çocuklar on dörtten geriye kaç sayacağız? dört sayacağız. Hazır mısınız? on dört aklımda. on üç, on iki, on bir, on. Cevabımız kaçmış? on balıkmış. Geriye on balık kaldı. Demek ki ben eve on balık götürmüş oldum, öyle değil mi? E burada zaten kaç balık kalmıştı çocuklar? Hatırlayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Bakın burada da on balık kaldığını söylemiştik. O zaman biz kesinlikle bu soruyu da doğru cevapladık. Hadi şimdi yandaki sayfaya geçelim ve bu etkinliği beraber pekiştirelim.